Merhaba, bugünkü konumuz androgenetik alopesi. Erkek tipi saç dökülmesi diye de geçer e, diğer e, tanımıyla. Çok sık görülen bir saç dökülmesi tipi. Hem kadında hem erkekte görüyoruz. Adı erkek tipi saç dökülmesi olmakla beraber yalnızca erkeklerde görülmüyor. E, bu problemin sebebinden e, bahsedecek olursak, genetik bir zeminde hormonlara duyarlılık söz konusu. Bu nedenle saç kökleri zamanla zayıflıyor, inceliyor ve kayboluyor. E, problemin çözümlerine baktığımız zaman aslında pek çok tedavi alternatifleri var. Genellikle saç dökülmesi yirmili yaşlarda başlayabiliyor. Ee, bu, bu problemin seyri de pek çok problemde olduğu gibi kişisel olarak değişebiliyor. Ee, bazı hastalarda çok hızlı bir saç dökülmesi, çok hızlı bir saç kaybı olabilirken bazı hastalarda yıllar içinde çok yavaş bir dökülme de görebiliyoruz. Kadınlarda genellikle görme yaşımız daha ileri yaşlar ama erkeklerde daha erken dönemde problemler başlıyor. Evet, e, bu konuda birçok tedavi alternatifi var. E, öncelikle ne yapmanız gerekiyor? Böyle bir problemden şüpheleniyorsak, saçlarımızda dökülme varsa, işte tepe kısmında açıklık varsa, e, saç çizgimiz e, geriye doğru gidiyorsa, yani hem alından hem yanlardan açılmalarımız varsa, incelme, seyrekleşme hissediyorsak bu bize saç dökülmesi olduğu konusunda zaten fikir veriyor. E, tabii bu kadar ileri aşamaları beklememek daha mantıklı. Saç dökülmesini fark ettiğiniz zaman bir dermatoloji uzmanına başvuruyoruz. Zaten bu her tip saç dökülmesi de yapmamız gereken bir konu. E, doktorumuz bize gerekli muayeneden sonra, eğer başka sebeplerden de şüphe edilirse bir takım testlerden sonra zaten tedavi alternatiflerini sunacaktır. Bu anlamda baktığımız zaman tedavide kullanılacak yöntemler nelerdir? Ee, bir takım dıştan sürebileceğimiz losyonlar var. Ee, bazı saçı güçlendirecek vitamin, mineral takviyeleri önerilebilir. Bunun dışında e, ağızdan kullanacağımız bazı ilaç tedavileri olabilir. Bunlar e, size etkinliği, yan etkileri izah edilerek doktorunuzla birlikte e, yönlendirilecek tedavi alternatifleridir. Bunun dışında e, ek tedavi yöntemleri de var. Bunlar nedir? Örneğin P R P uygulanabilir. P R P'yi daha önce e, mutlaka duymuşsunuzdur. Kendi kanımızın ayrıştırılarak e, faydalı kısımları alınıyor ve e, dökülmelerin olduğu saçlı deri bölgesine bunlar minik minik dozlarda uygulanıyor. P R P de bu konuda faydalı yöntemlerden biri.
E, bu tercih edilebilir. Tek başına te- tercih edilebilir, diğer yöntemlerle birlikte tercih edilebilir. Tedavi alternatiflerinden biridir. E, mezoterapi yapılabilir. Mezoterapide ne yapıyoruz? Bunu cildin içine, yine saçlı deriye vitamin, mineral takviyeleri, e, saç, saçları tekrar güçlendirecek, kökleri canlandıracak bir takım e, besleyici solüsyonlar enjekte ediliyor. E, tabii çok ileri vakalarda saç ekimi e, yapılabilir. E, bu tedavilerin başarısı ne kadar? E, söylemek istediğim en önemli konu, hiçbir tedavi tam olarak problemi bitirmeyecektir. Bu bir süreçtir. Çünkü genetik saç dökülmesinde tedavilerle saçta güçlenme, toparlanma, e, yoğunlaşma sağlanabilir eğer çok geç başlamadıysak tedavilere. E, ancak tam olarak e, problem çözülmüş sayılmaz. Tedavi süreci bittikten sonra dökülmeler tekrar yavaş yavaş başlayabilir. Bu nedenle aslında e, bu konuda ara ara her zaman takviye almakta, takviye bir tedavi yapılmasında fayda vardır. Çünkü saç dökülmeniz hayatınız boyunca belli e, yoğunlukta devam edecektir. Değişmekle beraber daha yoğun olabilir, daha seyrek olabilir ama saç dökülmeniz her zaman devam edecektir. Bu anlamda androgenetik alopeside doktor hasta ilişkisi uzun süreli bir ilişkidir ve e, doktorunuzdan ara ara tavsiye almanız gerekebilmektedir. Evet, bu konuda sizinle paylaşmak istediğim bilgiler bu kadar. Lütfen sorularınız varsa videonun altına yazın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın.